Merhaba arkadaşlar. Yine güzel bir soruyla karşınızdayım. Ee, şöyle diyor. Şekil birde, şekil birde yüksekliği üç metre olan iki tır arasında boşluk kalmayacak şekilde yüksekliği dokuz metre olan bir sokak lambasına yanaştırılıyor. Bu durumda arkadaki tırın gölgesi beş metredir. Eğer lambaya şekil ikideki gibi bir tır yanaştırılırsa arkada oluşacak gölge boyu nedir diye soruyor. Şimdi öncelikle biz bu gölge boyunu bir bulmamız lazım. Şöyle e, düşünürsek şuradan itibaren şöyle geldiğini düşünelim arkadaşlar. Buradan bu kadar geldi. Bunun da uzantısı şöyle geldi. Gölge boyunun ne kadar olduğunu söylemişti. beş metredir diye soruyor. Şu mesafenin üç birim olduğunu biliyorum. Bu tırın uzunluğuna x, bu tırın, tırın uzunluğuna da x dersek o zaman şunu göreceğiz. beş bölü beş artı iki x. beş bölü beş artı iki x olacak. Eşit olur üç bölü dokuza. Yani şu mesafe üç bölü dokuza eşit. Buradan gerekli sadeleştirmeleri yaparsak on beş eşittir beş artı iki x'ten on eşittir iki x, x eşittir beş. Yani tırın boyu beş metreymiş arkadaşlar. Şekil ikide ise yine buradan başladık. Buna göre düşündüğümüzde bu mesafe, şurası zaten yine üç birimlik bir mesafe. Bizden istediği yer buradaki gölgenin boyu. Şurası üç birim, şurası yine dokuz birim arkadaşlar. Ama burada bildiğimiz artık bir şey var. Şuradaki tırın boyu. Y bölü Y artı beş. Yani buradaki parçanın toplamının oranı üçün dokuza oranı. üç bölü dokuz yine üçün dokuz oranı olacak. bir bölü üç. üç y eşittir Y artı beş. Buradan iki y eşittir beş. Y eşittir beş bölü iki olarak bulunacak. Yani yeni oluşan tırın, tek tırın bu ışık altındaki gölge boyu beş bölü iki, iki buçuk metre olarak bulunmuş olacak arkadaşlar. Evet, burada da cevabımız A şıkkı olur. on dördüncü sorumuzun cevabı A şıkkı oluyor. Evet arkadaşlar, bu şekilde e, sorulara devam sınava kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.